Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık.
Mehmet evlenmiş galiba daha önce. Sonra sorunlar yaşamış, ayrılmış. Yazık, çok da sevmiş. Nasip olmamış işte. Belki bu sefer mutlu olur anne.
Neden olmasın? Bal gibi de olur.
İşimi şansa bırakamam teyze. Eğer Hamiyet Hanım harekete geçmezse benim bir şekilde bir yolunu bulup Yusuf oraya göndermemem lazım. Vadeyle ya da vadesiz. Yusuf'u fuara gitmeyecek.
E ne yapacaksın? Adamın elini kolunu mu bağlayacaksın?
Bilmiyorum, konuşacağım, bulacağım bir yolunu.
İyi bakalım, tamam. Ama dikkat et. Estirdiğin rüzgarın önüne kapılıp kendin gitme.
Merak etme sen. Bu sefer ben nereden üflersem o rüzgar oradan esecek. Sen Hamiyet Hanım'a göz kulak ol yeter. Hadi görüşürüz.
Alo.
Aa, Nebahat Hanımcığım merhaba, ben Hamiyet Hancıoğlu. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, Nebahat Hanım, e, eğer müsaitseniz e, size uğramak istiyorum biraz.
Akşama mı? Buyurun tabii, beklerim.
Ha, hayır hayır, e, şimdi geleceğim. E, bir konuda ihtiyacım var da.
Hay hay. Buyurun tabii. İş yerindeyim, beklerim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Birazdan çıkacağım.
Tabii. Neden olmasın ki? Bu oğlanın da mutlu olmaya ihtiyacı var. İyi aklıma getirdin Havva. İyi aklıma getirdin. Ay. Ay ödümü kopardım Pınar. Bana bak. Sen odaları mı dinliyorsun?
Yok hanımım, olur mu öyle şey? Ya bunu Yılmaz Bey'in cebinde buldum. Ne yapayım diye soracaktım sadece.
Gelince kendine sorarsın. Ne bileyim ben ayol.
Hanımım, ben de sana bakacaktım. Ne dedi Havva?
Aman Bade'ye takmış aklını. Ne diyecek? Saçma sapan konuşuyor işte.
Ha. Ee, sen nereye gidiyorsun? Hani yatıp dinlenecektin?
Sultan, Allah aşkına. Benim bütün ömrüm sana hesap vermekle mi geçecek? Ha? İşim var.
İşi varmış. Ne işi varsa işim.
Nereye hanımım?
Oğlum Nebahat Hanım'ın mekanına gidiyoruz. Evet. Hadi ne duruyorsun?
Oho Hamiyet Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun.
Eskiden ne güzel sık sık gelirdiniz Yılmaz Bey'le. Artık görünmüyorsunuz.
Haklısınız Nebahat Hanımcığım. Ama artık yaşlandık mı ne? Geceleri öyle çıkmak biraz zul oluyor.
Böyle birden arayınca çok şaşırdım vallahi Hamiyet Hanımcığım.
Aslında çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ben birini arıyorum.
E sizin çevreniz çok geniştir. Kulağınız da deliktir. O yüzden size geldim.
Buyurun.
Arzu Aykan. Nerelerdedir biliyor musunuz acaba? Hatırlamadınız. Şimdi?
Mehmet Bey'in eski eşi mi?
Evet.
Hatırladım o kızı. Yalnız o buralardan gideli oldu bayağı.
Evet öyle, ben de öyle duydum. Hatta bir ara Kayseri'de bir müzikolde falan çalışıyormuş.
Vallahi hiç haberim yok ki Hamiyet Hanımcığım.
Nebahat Hanımcığım, bu iş benim için çok önemli biliyor musunuz? Birlikte yaşadığı adam biliyorsunuz sizin has müşterilerinizdendi. O yüzden de yerini bilmeseniz bile çabucacık bulursunuz diye size geldim. Yani aslına bakarsanız ben bunu her yerden öğrenebilirim de. Siz benim eski ahbabımsınız, değil mi?
Tamam Orhan, çok sağ ol. Buyur gel, beklerim. Doğru duymuşsunuz. Adana'dan döndükten sonra Kayseri'de işe başlamış.
Çok teşekkür ederim. Doğru adrese geldiğimi biliyordum. Yalnız sizden bir şey rica ediyorum. Lütfen bu mesele aramızda kalsın.
Siz hiç merak etmeyin.
Teşekkür ederim. Sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Teşekkürler, iyi günler.
Hoşça kalın. Şu adrese gidiyoruz Murat. Hadi oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.